Düşünebiliriz. İşte kabir azabı, geçen derslerde konuştuğumuzda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki mezarın yanından geçerken yuazzebani ma yuazzebani fi kebirin, bunların ikisine azap ediliyor ama çok da büyük sayılan bir meseleden dolayı değil. Kâne ahaduma lâ istetiru min bevli. Birisi ne yapmazdı? İdrardan sakınmazdı. Yani idrar, ayakta idrar yaparken veya oturarak da olsa üstüne sıçratacak şekilde oturur. Rüzgara doğru idrar yapar veya sert yere, yakın bir sert mahalle doğru idrar yaparsa otursa bile yine sıçrar. Demek ki birisi idrarından sakınmıyordu. Şimdi istenzihu minel bevli, idrardan sakın <clears throat> fe inne âmmete azâbil kabri min, kabir azabının toptanı ondandır. Bu hadis-i şeriflere yani düşündüğümüz zaman şu ayet-i kerimeyi Efendi Baba çok okurdu. Efendi Hazretleri de ondan nakleder. Ve tehsebûnehu heyyinen ve huve indellâhi azîm. Siz bir şeyi hafif görürsünüz, bundan ne çıkar dersiniz ama oysa Allah indinde o çok büyük bir şeydir. Onun için dini meselelerde hafife alınacak, küçümsenecek bir ilim yoktur.